Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili beşinci sınıf öğrencilerim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılımızın birinci dönem ikinci yazılı sınavlarımızın başlamasına az bir zamanımız kaldı. Her zaman olduğu gibi bu senede sınavlarınıza yönelik örnek sorular hazırladık. Eğer sizler de hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve sorularımızı çözmeye başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuzda yukarıdaki ayetten hareketle namaz ibadetinin İslam'daki önemini kısaca açıklamanızı istedik. Bakalım ayetimize. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bakın Zariyat suresinin elli altıncı ayetindeki bu ifadeden hareketle arkadaşlar namaz ibadetinin İslam'daki önemini kısaca anlat, açıklamanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar insan kendisine bir iyilik yapıldığında bu iyiliğe teşekkürle karşılık verir. Bu teşekkürü bazen sözle bazen de eylemle yerine getirir. İbadet ise insanın eylemle yaptığı bir teşekkür şeklidir. Bu açıdan arkadaşlar bakın bu açıdan bakacak olursak insan ilk teşekkürünü yaratıcısı olan Allah'a karşı yapmalıdır. Yani ibadetlerimizi eksiksiz olarak yerine getirmelidir. Çünkü arkadaşlar bakın ibadet aslında bizim Allah'a karşı bir teşekkürümüzdür bakın. Eylemimizle yapmış olduğumuz teşekkürdür. Biz Allah'a niçin teşekkür ederiz? Başta bizleri yarattığı için, daha sonra da arkadaşlar bakın bizlere vermiş olduğu nimetler karşılığında biz Allah'a teşekkür ederiz. İşte yapacağımız ibadetlerin tamamı da bu teşekkürümüzün eylemsel olarak bir göstergesidir. Yine Allah'ın kesin olarak yapmamızı istediği namaz ise bakın namaz ise bu ibadetlerin en önemlisidir.
İnsana Allah'a teşekkür etme fırsatı sunan namaz, kelime-i şehadetten sonra İslam'ın en önemli şartıdır arkadaşlar. Bildiğimiz gibi İslam'ın beş şartı vardı. Kelime-i şehadet, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bakın aslında şu kelime-i şehadeti çıkardığımız zaman geriye kalan dört tane e, şart ibadettir arkadaşlar. Bu ibadetler arasında da en önemlisi namaz ibadetidir. Bu yüzden Müslüman olan herkese namaz ibadeti farz kılınmıştır. Ve namazın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Paran yoksa, yeterli miktarda paran yoksa arkadaşlar zekat vermeyebilirsin. Sağlığın yoksa oruç tutmayabilirsin. Yine paran yoksa, sağlığın yoksa, ulaşım imkanın yoksa hacca gitmeyebilirsin. Ama arkadaşlar bu hayatta yaşadığın sürece, nefes alıp verdiğin sürece namaz kılmak zorundasın. Namazın hiçbir şekilde alternatifi, istisnası yoktur arkadaşlar. Bundan dolayı namaz İslam'ın en önemli ibadetidir. İkinci sorumuzda farz kavramını kısaca açıkla, açıklamanızı istedik ve farz namazlara üç tane örnek vermenizi istedik. Başlayalım. Farz, Allah'ın sorumluluk çağına gelmiş her Müslümandan kesin olarak yapmalarını istediği davranış ve ibadetlere farz denir arkadaşlar. Farz namazlarına üç tane örnek verelim arkadaşlar. Birincisi beş vakit namaz farz namazdır. İkincisi cuma namazı farz bir namazdır. Üçüncüsü cenaze namazı yine farz bir namazdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen tahiyyat duasındaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar. Ettehiyyatü lillahi ve selavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu Aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh şeklinde arkadaşlar. Tahiyyat duasındaki boşluklar bu şekilde. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki boşlukta yer alan namaz çeşitlerini yazmanızı istedik ve bunlara örnek vermenizi istedik arkadaşlar. Başlayalım. Namaz çeşitleri üç ayrılıyordu. Bunlardan birincisi farz namazları, ikincisi vacip namazları, üçüncüsü nafile namazlarıydı. Farz namazdan örnek verelim. Beş vakit namaz, cuma namazı, cenaze namazı farz namazlarına örnekti. Vacip namazları ise yılda iki defa kıldığımız bayram namazları, her gün yatsı namazından sonra kılmış olduğumuz vitir namazı vacip namazlarına örnekti arkadaşlar. Nafile namazları ise Ramazan aylarında kılmış olduğumuz teravih namazı, yine gece kılınan teheccüd namazı, herhangi bir güzel durumla karşılaştığımızda Allah'a teşekkür etmek amacıyla kılmış olduğumuz şükür namazı. Bunun dışında arkadaşlar evvabin namazı, hacet namazı gibi namazlarda e, nafile namazlara örnek olarak sayabiliriz. Beşinci sorumuzda aşağıdaki abdestin farzlarını ve teyemmümün farzlarını yazmanızı istedik arkadaşlar. Başlayalım. Abdestin farzı bildiğimiz gibi dörttü. Bunu ezberlemenin kolay yolu arkadaşlar bakın. El, yüz, baş, ayak şeklinde kodlarsak çok daha kolay bir şekilde ezberlemiş oluruz. Başlayalım yazmaya. Ellerimizi dirseklerimize kadar yıkamak, yüzümüzü yıkamak, başımızı dörtte birini meshetmek, ayaklarımızı yine yıkamak abdestin farzlarıdır arkadaşlar. Teyemmümün farzları ise Öncelikle teyemmümde niyet etmeliyiz. Ardından ellerimizi toprağa sürerek yüzümüzü ve kollarımızı meshetmeliyiz arkadaşlar. Bakın bunlar da niyet ve e, ellerin toprağa sürülerek yüzün ve kolların meshedilmesi de yine teyemmümün farzlarıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda namazın hazırlık şartlarını maddeler halinde yazmanızı istedik. Arkadaşlar e, namazın farzları on iki idi. Bunun altısı içinden, altısı dışından, altısı içinden şeklinde ayırıyorduk. Bakın biz eskiden bunu böyle öğreniyorduk. Ama şimdi bu içinden ve dışından şu şekilde ayırdık. Namazın arkadaşlar bakın hazırlık şartları namazın dışındaki şartlar. Yani namaza başlamadan önce yerine getirilmesi gereken şartlardı. Namazın kılınış şartları ise namazın içindeki şartlardır bakın. İkisi de altışar tanedir. Şimdi biz bunlardan namazın hazırlık şartlarını altı tane olanı yazacağız arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar namazın hazırlık şartlarından birincisi hadesten taharetti. Hadesten taharet kişinin abdest ve boy abdestiyle manevi olarak arınması, temizlenmesi demektir arkadaşlar. Yine ikincisi necasetten taharet. Yine kişinin namaz kılacağı yerin ve namaz kılacağı elbiselerin temiz olmasını ifade eder. Setr avret, ört, örtülmesi gereken yerlerin örtmek demektir arkadaşlar. Bakın setr avret. İstikbali kıble, namaz kılmak için kıbleye yönelmektir. Vakit, vaktin girmesidir arkadaşlar. Bildiğimiz gibi her namaz vaktinin belli bir süresi var. Bu namaz vaktinin girmesidir. Niyet ise işte niyet ettim Allah rızası için, eğer sabah namazını kılıyorsak niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini ya da farzını kılmaya şeklinde niyetimizi yapıyoruz ve bu şekilde artık namaza duruyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise aşağıdaki namazların rekat sayılarını, eksiklerini uygun şekilde yazmanızı istedik. Başlayalım. Sabah namazı arkadaşlar bakın iki rekat ilk sünnet dedik. iki rekat farz olmak üzere toplam dört rekatlık bir namazdır. Öğlen namazı dört rekat sünnet, dört rekat farz, iki rekat son sünnet olmak üzere toplam on rekatlık bir namazdır. İkindi namazı dört rekat sünnet, dört rekat farz olmak üzere toplam sekiz rekatlık bir namazdır. Akşam namazı iki rekat sünnet, üç rekat farz olmak üzere toplam beş rekatlık namazdır. Yatsı namazı arkadaşlar dört rekat sünnet, dört rekat farz, iki rekat son sünnet olmak üzere toplam on rekatlık namazdır. Ancak arkadaşlar bakın, yatsı namazının hemen ardından üç rekatlık da vitir namazı kılınır. Vitir namazıyla beraber toplam on üç rekatlık namaz kılarız arkadaşlar. sekizinci sorumuzda namaz ibadetinin insana kazandırdıkları ile ilgili aşağıdaki şemayı uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Namaz insana bireysel olarak kazandırdıkları vardır. Toplumsal olarak kazandırdıkları vardır. Bunlara başlayalım arkadaşlar bireyselden. Arkadaşlar namaz bireysel olarak insana varoluş amacını hatırlatır. Kulluk bilincini canlı tutmasını sağlar. Kötülüklerden uzaklaşmasına katkı sağlar. Yine Yüce Allah'a şükretme imkanı sunar. Yine hem maddi olarak hem de manevi olarak kişinin kişiye temizlenme imkanı sunar arkadaşlar bakın namaz. Toplumsal olarak ise arkadaşlar namaz toplumsal olarak aynı safta namaz kılmak Allah katında herkesin eşit olduğunu gösterir. Müslümanlar arasında kardeşlik bilincini yine geliştirir. Yine arkadaşlar bakın Müslüman arasındaki dil, renk, ırk ayrımını ortadan kaldırır. Bu şekilde o toplumda yardımlaşma ve dayanışmayı artırır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda Müslümanların birlik ve beraberliği açısından camilerin önemini kısaca açıklamanızı istedik arkadaşlar. Başlayalım.
Arkadaşlar camilerde günde beş defa, haftada cuma günü ve senede iki defa bayram günleri gibi birçok sebeple Müslümanlar bir araya gelir. Ve bu şekilde bakın sevinç ve üzüntülerini birbirleriyle paylaşırlar. Sevinç ve üzüntülerini paylaştıkça arkadaşlar bakın insani ilişkiler gelişir, güçlenir. Bu şekilde toplumsal olarak kaynaşırlar. Ve bakın bu kaynaşma da yaşanan sorunların çözülmesine sebep olur. Bundan dolayı da bakın camiler sorunların çözüm merkezi haline gelmiştir. Yine dini ve diğer konularda bilgi aldıkları bir eğitim merkezi haline gelmiştir arkadaşlar camiler. Bu sebeple camiler Müslümanlar için ve Müslüman topluluklar için çok önemlidir. Müslüman e, şehir yapılanmasında da arkadaşlar bakın camiler genelde şehrin merkezinde bulunur. Bunun da temel sebebi işte bu saymış olduğumuz sebeplerdir. onuncu sorumuzda aşağıda verilen ayette altı çizili olarak verilen Allah'ın isimlerini sırasıyla yazmanızı istedik. Başlayalım. Gökleri ve yeri altı günde yaratan, sonra arşa in, e, istiva edip odur. Yere yani toprağa gireni, yerden çıkanı, gökten ineni ve ona yükseleni bilir. Her nerede olursanız o sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı görendir. Arkadaşlar bakın Allah'ın her şeyi bilme anlamına gelen ismi alimdir. Yine Allah'ın her şeyi gören manasına gelen ismi ise arkadaşlar bakın Basir ismidir. on birinci sorumuzda iki rekatlık bir namazın kılınışını kısaca yazmanızı istedik. Arkadaşlar bakın biz bunu tablo şeklinde yazacağız ama yazarken de e, ayrıntılardan bahsedeceğim. Başlayalım.
Arkadaşlar iki rekatlık namazın ilk rekatında öncelikle niyet ederiz. Mesela sabah namazını düşünelim. Sabah namazının iki rekatlık sünnetini kılarken öncelikle niyet ettim Allah rızası için sabah namazının iki rekatlık sünnetini kılmaya deyip niyetimizi yaparız. Ardından Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirimizi alırız ve arkadaşlar bakın ellerimizi bağlarız. İlk rekatta bakın bu istisnasız bütün namazların ilk rekatında Sübhaneke duasıyla başlarız. Bakın. Sübhaneke duasını okuyoruz. Ardından Besmele çekiyoruz. Sonra Fatiha suresini okuyoruz. Daha sonra bir sure okuyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'den bir sure ya da Zamm-ı surede olarak bilinir. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçen kısa namaz sureleri olarak da bilinir arkadaşlar. İşte Fil suresi, Kureyş suresi gibi. Bu surelerden bir tane sure okuyoruz. Daha sonra rüküye gidiyoruz bakın. Rükûdayken Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Bakın üç defa bu ifadeyi kullanıyoruz. Rükûdan doğrulurken arkadaşlar bakın ayağa doğru tekrar kalkarken Semi Allahu limen hamide. Bakın Semi Allahu limen hamide ifadesini kullanıyoruz. Ayağa kalktıktan sonra bakın ayaktayken Rabbena lekel hamd ifadesini kullanıyoruz. Daha sonra secdeye gidiyoruz. Bakın secde iki, iki defa yapılır bakın secde. İkisinde de üçer defa Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala ifadesini kullanıyoruz ve daha sonra ikinci rekat için ayağa kalkıyoruz. İkinci rekatta ise arkadaşlar bakın ikinci rekata kalktık, besmele çektik. Yine Fatiha suresini okuduk. Bakın ikinci rekatta Subhaneke yok arkadaşlar. Fatiha ile başlıyoruz. Ardından bir sure yani Zamm-ı suremizi okuyoruz. Daha sonra yine rüküye gidiyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bakın ilk rekatta olduğu gibi rükûda üç defa Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semi Allahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diyoruz ve secdeye gidiyoruz bakın. İki defa secdede de üçer defalık Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala ifadelerini kullanıyoruz. Son olarak arkadaşlar bakın artık kade-i ahire dediğimiz son oturuş kısmına geçiyoruz. Son oturuşta ise Ettehiyyat dediğimiz tahiyyat duasını okuyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena fille dualarını okuyup öncelikle sağ tarafa sonra sol tarafa selamımızı verip Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah şeklinde arkadaşlar bakın selamımızı veriyoruz ve namazımızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
on ikinci sorumuzda aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Vefat eden Müslümanlar defnedilmeden önce ne namaz kılınır arkadaşlar bakın. Tabii ki cenaze namazı. Ramazan ayı boyunca yatsı namazından sonra kılınan namaz teravih namazı. Bakın cenaze namazı farz bir namazdır. Teravih namazı nafile namazdır. Suyun bulunmadığı veya kullanılmadığı yerde toprakla alınan abdestte teyemmüm denir. Akşam namazının farzı kaç rekattır arkadaşlar bakın? üç rekattır. Akşam namazı üç rekat farz, iki rekat sünnet olmak üzere toplam beş rekatlık namazdı. Namaza başlarken elleri kulak hizasına kaldırıp Allahu Ekber demeye bakın iftitah tekbiri denir. İftitah tekbiri de yine namazın kılınış şartlarından ilkidir arkadaşlar. on üçüncü sorumuzda aşağıda hakkında bilgi verilen namazların isimlerini boş bırakılan alana yazmanızı istedik. Başlayalım. Haftada bir defa erkeklerin cemaatle kılması farz olan, bakın cuma günleri kılmış olduğumuz tabii ki cuma namazı haftada bir kılınır. Bakın cuma namazı erkeklere farzdır arkadaşlar. Vefat eden Müslümanlar defnedilmeden önce kılınan namaz cenaze namazı. Ramazan ayına has olarak yatsıdan sonra kılınan namaz teravih namazı. Yılda iki defa cemaatle kılınan namaz bayram namazıdır arkadaşlar. Ramazan bayram namazı, kurban bayramı namazı. Her gün kılınan üç rekatlık vacip olan namaz, bakın yatsı namazından sonra kılmış olduğumuz vacip olan vitir namazı. on dördüncü sorumuzda her kitabın bir yazarı, her tablonun bir ressamı olduğu gibi her masanın da bir ustası vardır ifadesinden hareketle Allah'ın varlığını örneklerle açıklamanızı istedik arkadaşlar. Şimdi bakın buradan hareketle başlayalım.
Arkadaşlar, insan duyu organları sayesinde çevresini her daim anlamaya çalışan bir varlıktır. Bu anlam arayışının sonunda hiçbir varlığın kendi kendine ya da tesadüfen var olamayacağı sonucuna ulaşır. Bakın bu ulaştığı bu sonucun akabinde ise her kitabın bir yazarı nasıl varsa, her tablonun bir ressamı nasıl varsa, her masanın arkasında bir ustanın olduğunu biliyorsa bu insan, kainattaki bu mükemmel düzenin de arkasında yaratıcının olduğu bilgisine ulaşır. İşte bu yaratıcının ise sınırsız güç sahibi bir varlığın olması gerekir ki arkadaşlar bakın o varlık hiç şüphesiz Allah'tır. Kainattaki bütün varlıkların uyum içerisinde olmaları da ayrıca yaratıcının hem varlığına hem de bir olmasına işarettir. Zira arkadaşlar eğer sınırsız güç gücü olan bu varlık yani Allah eğer bir tane olmamış olsaydı o zaman arkadaşlar bu kainattaki düzenin yerini kaos alırdı. İşte Allah'ın bir ve sınırsız güç sahibi olması kainattaki hem bu düzenin varlığına işarettir arkadaşlar, hem de bu düzenin bozulmadan devam etmesine işarettir. Evet sevgili beşinci sınıf öğrencilerim, çözmüş olduğumuz bu soruyla birlikte hazırlamış olduğumuz örnek sorularımızı bitirmiş olduk. Bu örnek soruların daha fazlasına ulaşmak isterseniz arkadaşlar videomuzun alt kısmında yer alan link üzerinden daha fazla örnek sorulara ulaşabilirsiniz. Çözeceğiniz bu örnek sorularla birlikte inşallah sınavlarınızda daha başarılı olursunuz diyelim ve başarı dolu sınav sonuçlarınızla birlikte bir sonraki sınav videomuzda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.